Buradan, burada söylüyorum. Menzilin şeyhleri. Post için birbirine düşen üç kardeş. İsmail Ağa'nın hocaları, Cübbeli Ahmet, Halil Konakçı. Kardeşim bir konuşun. Bir ses verin ya. Bir ses verin. Şu dünyada İslam'ın haram kıldığı tek şey kadının saçı mıdır kardeşim? Kadının saçı mıdır? Başka Cenab-ı Allah bir şeyi haram kılmadı mı ya? Yok mu başka bir hükmü ya? Kardeşim sizin haramdan helalden anladığınız kadının etek boyu mudur? Gün boyu onunla meşgulsünüz. Size hangi İslami soru sorulsa konuyu oraya getiriyorsunuz. Başka bir usul, başka bir hüküm yok mudur kardeşim? Haramdan kasıt sadece içki midir kardeşim? Sadece içki midir? O yüzden mi böyle toplanıyorsunuz cübbeli adamlar meyhane meyhaneye gezip, değil mi? İçki içmeyin diye tebliğde bulunuyorsunuz. Kardeşim içki içen kendine içiyor. Haramı kendine. Git Merkez Bankası'nın önüne. Bak oradaki işlenen haramın bütün ceremesini bütün millet çekiyor. Git oraya. Oraya söyle. Git tebliğini oraya yap bakayım. Göreyim boyun ölçüsünü. Göreyim sendeki imanın sertliğini. Hadi git. Kardeşim yok mu İslam'ın hükümleri arasında haram helal deyince faiz girmiyor mu ya? Faiz girmiyor mu? Ya siz bir de yoksul mahallelerde tekke türbe açıyorsunuz. Görmüyor musunuz ya? Tekkenin yan tarafında adam çöpten ekmek topluyor. Görmüyor musunuz? Senin müritlerinin yarısı işsiz geziyor, avare. Görmüyor musunuz kardeşim? Sor bir müridine bak. Kur'an kursuna gönderebilir. Çocuğunu Kur'an kursuna göndereceğini harçlık koyabiliyor muyum? Sor bir kere. Niye bunları umursamıyorsun? Hepiniz. Bu iktidara destek verdiniz hepiniz. Bu iktidara destek verdiniz. Siz Allah'ın hükmünü, siz de, sizler de suçlusunuz. Allah'ın hükmünü aldınız, seçimden seçime siyasi iktidara tahvil ettiniz. Her seçimde destek açıklaması yaptınız. Her referandumlarda bile, ya referandumlarda bile siyasi açıklama yaptınız. Demeyin ki bak biz Allah peşinden gidiyoruz, Allah'ın yolundan gidiyoruz demeyin. Çünkü her seçimde siz siyasi açıklamalar yaparak bu iktidara destek veriyorsunuz. Destek verdiğiniz iktidar faizi yüzde yirmi beş yaptı. Kalkın bir şey söyleyin ya. Kalkın bir şey söyleyin. Açıyorum televizyonunuzu, misvak kullanmanın, misvak sünnetini yapmanın faydaları diyorsunuz. Yemeği sağ elle yemenin faydaları diyorsunuz. Haramı yemenin faydası şeyleri nerede? Hükmü nerede? Yemeği sağ elle yemenin faydasına bahsediyorsun da haram niye aklına gelmiyor senin? Neden senin faiz?
Onlar makro sorunlarla ilgilenmiyorlar.
Neden işsizlik? Neden ilgilenmiyorsun kardeşim?
Mikro sorunlarla ilgileniyorlar.
Neden ilgilenmiyorsun?
Diyanet İşleri Başkanı ilgileniyor ama.
Dolar yirmi beş, dolar yirmi altıya vurmuş. Bak dolar yirmi altıya vurmuş. Faiz gelmiş yirmi beşe. Resmi faiz yirmi beşe dayanmış. Enflasyon yüzde altmışı dövünüyor. Ee, İstanbul'da artık ev bulmak mümkün değil. İnsanlar kapılarda kalacaklar. Kardeşim İslam'ın buna dair bir hükmü yok mu? Var ve sen söylemiyorsun. Çünkü iktidarla karşı karşıya gelmek istemiyorsun. Çünkü sen açık söyleyeyim iktidardan korktuğun iktidardan korktuğun kadar Allah'tan korkmuyorsun. Korksaydın bunları yapmazsın. Açıyorum televizyon kanalını. Halil Konakçı bugün kadınlar hakkında ne demiş? Açıyorum efendim İsmail, İsmail Ağa'nın şeyhlerini. E, efendime söyleyeyim. E, siyasi meseleler hakkında hangi açıklamalar yapılmış? Aç menzilin bir post için üç tane kardeş neyin, hangi kavgayı verir onları göreceksin. Ya Ee, e, bin dokuz yüz yirmi üç ila otuz sekiz arasındaki efendim e, eylem ve kararlarla ilgili, pardon açıklama, karar ve e, düzenlemelerle ilgili yetmiş yıl sonra iktidarı arkana verip açıklama yaparken kendini cesur zannediyorsun, öyle mi? Kalk yoksullukla ilgili konuş kardeşim, bak kalk. Kalk, yoksul Müslümanlar dünyada cehennemi yaşıyorlar. Bak cayır cayır. Görüyor musun? Kalk onunla ilgili konuş. Kalk, yoksul Müslümanlar sabahları işe gidemiyorlar. Bak evlerinde ekmek azaldı. Halk, halk ekmek kuyruklarında bekliyor. Niye susuyorsunuz? Konuşsanıza. Siz bu düzenin ortağısınız. Bak siz açlık, bir, sabah açlıktan ah çeken Müslümanın ahında sizin payınız var. Siz bu düzenin ortak oldunuz. Siz e, işsizlik yüzünden e, e, başka yollara mecbur kalan, belki de günaha sürüklenen insanların vebalinde sizler de varsınız. Hesabını vereceksiniz. Ben o yüzden bekliyorum kardeşim. Bu faizle ilgili Cenab-ı Allah'ın hükmünü hatırlatacak bir tane pehlivan bekliyorum. Bir tane hoca bekliyorum, bir tane bekliyorum. Siz çünkü bu düzen ortak oldunuz. Şimdi tekrar başa dönmek istiyorum. Bunu da söylemek istedim. Çünkü Tabii. Bunu da şundan ötürü söylemek istedim. Ee, izliyorum bu televaizleri, televizyon vaizlerini, televaizleri izliyorum. Kardeşim, yani öyle bir dünyadan bahsediyorlar ki, öyle bir Türkiye'de yoksullar yok bu ülkede sanki. Bu ülkede sanki işsizlik yok. Bu ülkede sanki enflasyon diye bir olgu yok. Varsa yoksa efendim kadın erkek ilişkileri. Kardeşim yok mu başka gündeminiz sizin ya? Yok mu başka gündeminiz? Kadın erkek ilişkileri. Efendim, Cumhuriyetle hesaplaşma.
Kadının eteğinin boyu.
Cumhuriyetle hesaplaşma girişimleri. İktidar şimdi ayakta ya. İktidara sırtını dayamış ya. Cumhuriyetle hesaplaşacağını iddia ediyor. Ya sen daha enflasyon için iki kelime söyleyememişsin. Sen daha işsizlikle ilgili iki kelime söyleyememişsin. Senin ne haddine Cumhuriyetle hesaplaşmak? Senin ne haddine? Sen yapabilir misin? Kudretin mi var öyle şeylere? Varsa yiğidin, varsa yiğitliğin kardeşim, varsa yiğitliğin, efendim ee, kalkacaksın. Milyonlarca Müslümanın ekmeğin sofrasındaki bir ekmeği çalan bu düzenle hesaplaş. Varsa yiğitliğin. Var, arkasında arkanda namaz kılan insanlara siyasi parti, oy verdikleri siyasi partiyi sorma. O gün, o gün o vakti hangi Müslüman namaza gelmişse aç mısınız diye bir sor. Cebinizde param var mı diye bir sor. Buradan namazdan eve giderken yeterince para var mı? Yürüyecek misiniz yoksa vasıtaya mı gideceksiniz? Bir sor kardeşim. Bir sor. Ondan sonra Kur'an-ı Kerim'de buna dair çokça ayet var. Yani e, bir ayeti de hatırlatmak isterim. E, Sayın Cumhurbaşkanı'nın da çok sevdiği, gözleri vardır görmezler, kulakları vardır duymazlar kardeşim. Sizin, sizler, sizin gözünüz var görmüyorsunuz, kulağınız var işitmiyorsunuz. Diliniz var da söylemiyorsunuz.